Gerçeğin peşine düşen biri aslında ateist olmaya daha yakındır, ancak maalesef kabul etmemiz gereken bazı olağanüstü durumlar da vardır. Örneğin hayatı bir düzenleyenin ya da düzenleyenlerin, yani üst akılların bulunduğu olasılığıdır. Çünkü eğer bizlere anlattıkları ilkel mağara hikayeleri doğru ise, bu kadar zaman içerisinde böylesine muazzam bir teknolojik sıçrama yapabilmek kendiliğinden mümkün değildir. Büyük bir olasılıkla bir yerlerden bilgi akışı sağlanmış olmalı. Avrupa Moleküler Biyoloji Laboratuvarı E M B L bir açıklama yaptı. üç yüz milyar giga veri dört gram D N A'ya sığabilecek. Yapay D N A da üretildi. Yapay zeka iki bin kırk beş projesi ve D N A sentezi başarılı olursa bu kişiler bilincini açık tutmayı başararak ölümsüz olabilecek veya binlerce yıl yaşayabileceklerdir. Tüm kodonları açık D N A ile yaratılan yapay zekalı bu tanrısallaşmış insanların başımıza dikilmesi an meselesidir. Bu teknolojinin kötünün elinde olduğunu düşünsenize. Bunlar kurgu ya da paranoya değil. Komplo hiç değil. Komplo diyerek alay edilen ne varsa hepsini yaşadık, yaşıyoruz. Rusya mayınlardan ve el bombalarından etkilenmeyen elbiselerin test edildiğini duyurdu. Rus Sarmat füzesi on altı bin kilometre menzile sahip. Dikkat edin, on altı kilometre değil, on altı bin kilometre. Yapay Zeka iki bin kırk beş projesi Rus Dimitri Itskov'a ait. Sırp kökenli Tesla'nın HAARP projesi ilk defa Rusya'da ortaya çıktı ancak geliştirilemeden Amerika'nın eline geçti. Amerika plus İngiltere ve İsrail güçlü olan istihbaratı sayesinde sağdan soldan çaldığı patentlerle kendini biraz geliştirdi ama emin olun birçoğu balon. Bir düşünün, dünyaya silahla savaşla özgürlük götüren bir güç neden uzay konularında milyar dolarlar harcasın ki? Neden Elon Musk'a baskı yapıp bir an önce uzay yolculuklarını hızlandırmasını istesin ki? Çünkü yıkım yakın, onlar da farkında. Uzaya gönderildiği iddia edilen tüm araçlar yatay pozisyonda ilerlerken bir müddet sonra kameranın görüş açısından kaybolur ve bir yay çizdikten sonra çoğunlukla okyanusa düşerler. Peki neden mekiğin üzerine bir kamera koyup bağlantıyı sürdürmezler ki? Diyeceksin ki Elon Musk uzaya araba yolladı. Ben buna inanmıyorum ama farz edelim ki gerçek. Uzay dedikleri yer sanırım kubbenin içi. Diyeceksin ki Kepler teleskopu bilmem kaç milyon kilometre ötedeki Plüton'dan, Jüpiter'den, Satürn'den resim gönderdi.
Bu da yalan. O kadar yolu kat edecek yakıtı nereden sağladı ve o kadar uzak mesafeden görüntüleri buraya nasıl yolladı? Kaldı ki bazı kırsal kesimlerde telefonlar bile sinyal alamıyorken bu nasıl bir teknolojidir ki milyonlarca kilometre öteden bizlere sinyal ulaştırılabildi? Sorular, sorular, sorular. Buraya kadar bahsettiğim konuların kaynaklarını blogumda ercanaldan nokta blogspot nokta com'da görebilirsiniz. Realiteye odaklanın. Burada sözünü ettiğim bu olağanüstü gelişmeleri idrak etmeye çalışın. Gökten gerçek bir kertenkele ordusu gelerek sizi istila filan etmeyecek. Çünkü madem üst seviye bir teknolojiye sahibiz, neden uzaylı yaratıkların bizi hasat etmesi için bekliyoruz ki? Bir an evvel bu tımarhaneden kaçıp gitsek ya, bir an evvel inlerine girip onları bulup yok etsek ya. Size doğrusunu söyleyeyim. Kertenkele, ici yılan, ejderha, V B sembolünü kullanan insan ırkı ile gök, güneş ve kartal sembolünü kullanan insan ırkı yine kapışacak. Ultimatom iki bin yirmi üçte bitiyor. Her iki grubun elinde çok güçlü silahlar var. yüz senelik ateşkes süresi içinde kendilerini olağanüstü geliştirdiler. Bu kafesten çıkış yok. Varsa bile bunu henüz başaran olmadı ve bu kavganın biteceği de yok. Abartılı uzay hikayeleri ile taraflar kozlarını oynamaya devam ediyorlar ve sıradan insanlardan taraf toplamaya çalışıyorlar. Taraf olmak yerine kendinize sağlam bir sığınak bulun ya da inşa edin. İki lanet kardeşin soyu çok yakında yine birbirini yiyecek ve bu kafes içindekilerin tümünü hasat edecek.